Selamun aleyküm abilerim, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün Altıntaş'ta Sayın Namık Özuğur'un yanındayız.
Evet.
Yanında emmi oğlum ve arkalarında Massey Ferguson 7716 S. Bugün Namık abimizi ziyarete geldik. Dedik bir laflayalım, onu iş üstünde yakaladık. Karınca gibi çalışmadığı an, çalışmadığı dakika yok maşallah. Her zaman çalışıyor. Namık abim merhaba.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Nasılsın?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Şükür biz de iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz abi?
Bugün silaj silolarımızda biraz dağınıklık var. Onları şöyle toplayacağız. Silajın arkasını, önünü, sağını, solunu toplayıp ondan sonra çalışmamızı bitireceğiz. Gün içerisinde silaj satışlarımız oluyor. Onları veriyoruz. Daha sonra siloda görüntü kirliliği oluyor biraz şahsım adına. Onları biraz şöyle kademe kademe toplayacağız. Güzel bir görüntü olsun. Müşterilerimiz geldiğinde de rahatlıkla sarıp işlemlerini gerçekleştirelim.
Evet uzman abi başlayalım, videoya geçelim.
Tamam.
Sana kolay gelsin diyoruz. Biz çekimlere devam ediyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet emmi oğlum.
Evet.
Bu işi yapmak için sence de birazcık büyük değil mi bu traktör?
Yani arkadaki ekipmana göre oldukça büyük.
Evet. Ama imkanlar bunu mu gerektiriyor?
İmkanlar bunu gerektiriyor.
Kimi insanlar imkansızlıktan büyük işlere küçük motor koşarlar. Kimi insanlar da imkansızlıktan yine küçük işlere büyük motorlar koşarlar.
Kesinlikle. Bu iş biraz büyük motora küçük iş koşmak gibi bir şey olmuş.
Evet, imkan meselesi.
İmkan meselesi.
Güzel ama keyif veriyor.
Ama bunun yaptığı iş de güzel olur ya.
Evet. Doğru. Şimdi yağı var ya bu.
Ha.
Bir fışkırttırı kepçeye.
Oo, acayip basınç vardır.
O yağ basıncını insanın derisine tutacaksın dele.
Böyle.
Acayip basınç var bunda.
Şöyle açık yakından izleyen nasıl sıkıyor ediyor şuna bak.
Namık... Tamam. Namık abi de bu işin operatörü oldu galiba.
Bir de o tabii adam kaç aylardır sarıyor, indiriyor, yüklüyor tırlara. Öyle taşınıyor. Göbeğinden sıkıyor abi ya.
Dikkat etmek lazım. Bunu çok sıktın mı patlayıverir.
Kesinlikle.
Marshmallow topu deme.
Tabii.
Bunu da koysun da seni kokpitin içine alamam molu.
Alan mı?
Alam abi.
İçeride sohbet muhabbet diyor ne?
Evet. Namık abi anladı veri.
Sever konuşma.
Çok.
Kamerayı teslim edeyim sana. Şurada benzinliğin marketi var. Ben de gideyim size bir soda alıvereyim.
Oo, bisküvit al öyle.
Püsküte mi alıvereyim?
Alıver gel.
<laughs> İçerin mi kıyıldı?
Acı.
Tamam, o zaman püsküte alıverin, siz çekimlere devam edin. Al.
Ve. Abi şimdi bu hep tuşlu ya.
Aha.
Bu arkadaki kepçeyi nasıl kullanıyorsun sen? Onu merak ediyoruz biz.
Aha. 1, 3, 5.
3 tane yerden ayrı ayrı kontrol ediyorsun ha.
1, 2, 3. Aynen.
Zorluk yaşatmıyor mu sana?
Yo.
Yanına da 3'den 4'ü alıp birisini de buraya alsan.
Böyle kullanımı daha basit.
Her şeyin tuşunun yerini biliyorsun.
Bir yeri var. Aynen.
Karışıklık olmuyor yani ha.
Yo yo. Bir de el alışkanlığı. Böylelikle daha rahat kullanım gerçekleştiriyoruz.
Abi yanlış hatırlamıyorsam bu ana yolda 6 silindirli ya bu.
Evet.
İkisini kapatıyor değil mi?
Neyi kapatıyor?
İki silindirini kapatıyor muydu yakıt tasarrufu için?
Yo yo, silindirlerin hepsi açık.
Sürekli açık.
Tabi. Şimdi common rail motor olduğu için hangi silindir ne kadar mazot istiyorsa ona püskür diyor.
Ha.
İhtiyacı olanı veriyor yani.
Fazla da yakmıyor diyorum. Şimdi yeni nesil motorlarda mesela ana yola çıktı.
Aynen.
4 silindir bir silindirini kapatıveriyor. Acaba dedim bu da mı öyle ki?
Yok yok, öyle değil. Bütün silindirleri aktif olarak çalışıyor. Ama dediğim gibi hangi silindire güç ihtiyacı varsa onları
Besliyor.
besliyor. Bugün şu silonun biraz şöyle sağını solunu toparlayalım.
Toparlayalım abi beraber.
Görüntü kirliliği oluyor biraz. Daha sonra sararken biraz sıkıntı yaşıyorum. Tam yanaşamıyor.
Daha yavaş oluyor de.
Aynen.
Kamyoncu da beklemek istemiyor seni.
Tabii. Onun için bir an önce şöyle toplayıp hem yüklemeyi rahat yaparız. Hem de kötü bir görüntü olmaz.
Ortadan kalk ha.
Yani.
Kepçeden nasıl memnun musun abi?
Kepçeden memnunum. Çok güzel. Çok kullanışlı. Rahat.
Yani
Aşağı yukarı 4 ay oluyor değil mi?
tabii tabii.
Hiçbir arıza, yağ kaçırma, carttı curttu yok herhalde.
O hayır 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 hayır.
Görüyorum böyle tertemiz.
Aynen. İlk günkü gibi aldığım gibi aynı şekilde duruyor.
Evet.
Kepçesi maşallah.
Oldukça da kullanışlı.
Tabii.
4 metre yüksekliğe kalkabiliyor değil mi bu?
Aynen 4 metre yüksekliği var.
Bir asistan kepçede olması gereken en önemli özelliklerden biri. Mesela bazı bunlar kısa ya bazıları.
Aynen. Hı hı.
Bunlar maksimum 2-3 metre falan kalkıyordur ya.
Muhtemelen.
Bunun bu kadar kalkması gerçekten iyi abi.
Bunun kepçenin kullanışı gayet güzel. Ben çok memnunum.
Evet.
Mesela şu an ağzında ataşman kullanıyoruz. Silaj ataşmanlı.
Hı hı.
Bunu dilersen çıkarıp normal gübre kovası takabilirsin. Öyle sökülüp takılabiliyor yani, basit.
Anladım.
Açılır kovalardan da takabilirsin. Sabit kovalardan da takabilirsin. Onun için çok kepçeden memnunum.
Afiyet işine de girer yani ha. Sağlamlığına güveniyor.
Tabii tabii girer. Gayet güzel ve kullanışlı kepçesi yani.
Traktör edecek zaten bir şey yok.
Traktör zaten apayrı bir teknoloji.
Oldukça kullanışlı.
Apayrı bir tasarım.
<laughs>
Daha ne diyeyim ki?
Evet. Altıntaşımıza S8 de geldi. 205 değil mi?
Aynen aynen. Evet.
Traktörün ABS, küçük ABS diye.
Aynen.
Yenilikçi S8.
Ama o S8 biraz daha güzel.
Bakın.
Yani bu S8 sayesinde hem bölgemizin ismi duyulmuş oldu.
Tabii Kütahya'da yine bir ilk Altıntaş yaşıyoruz abi ya.
Kütahya Altıntaş olarak. Aynen. İlkleri yaşıyoruz. Yani bunda emeği geçen öncelikle Massey Ferguson Bayi Demirel'lere çok teşekkür ediyorum ben.
Evet.
Yani onun katkılarından bilgilendirmesi, ilgilenmesi. Tabii tabii.
Getirtmesi büyük bir öncülük abi kesinlikle bu ya.
Yani bize öncülük yaptığı için ben buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bölgemize hem bir yenilik, hem teknoloji, hem dünyada bir sürü ödülü toplamış bir traktör şu an Kütahya Altıntaş'ta abi. Yani bu her ne kadar bunu alan arkadaşımızın da olsa bir o kadar da Kütahya halkının, yani bunlar hep milli servet.
Hı hı.
Aynı şekilde bu traktör ne kadar benimse bir o kadar da Kütahya halkının.
Kesinlikle.
Bunlar hep bir milli servet abi.
Ya Ahmetciğim böyle yani.
Kesinlikle abi.
İlkleri yaşamak daima güzeldir.
Güzel. Altıntaş bu konuda oldukça yenilikçi abi.
Ya abi işte
Yani sahaya bir öncülük yapıyor.
tabii. Bayi olsun, buradaki çiftçi arkadaşlarımız olsun.
Evet. Altıntaş tarımda da bayağı o olmasının nedeninden dolayı oldukça tarım arazisi yüksek.
Abi tarım arazisi yüksek. Şimdi bölgemizde tabii ihtiyaç da var.
İhtiyaç da var yani.
Bölgemizde sulu tarıma çok yatkın. Sulu tarım yapılıyor.
Evet.
Sulu tarımın olduğu bölgelerde, yerlerde büyük segmentteki traktörleri kullanmak yani daha faydalı, daha rahat. Çünkü şimdi bölgemizde tesviye var. Yine Altıntaş'ımıza bir ilki yaptık. Bu tesviye olan arazilerde illaki dönerli pulluklar kullanılacak. Bunları kullanmasındaki sebep de tarlanın tesviyesini bozmamak. Onun için bunlar tabii şimdiki ufak traktörlerle, küçük segmentteki bir traktörle yapılacak bir iş değil. En azından bir 100 beygir veya 120 beygir üstüne çıkmak lazım.
Abi traktörün içinde uyuduğun da oluyor mu bu battaniyeyle? Ondan sebep mi?
Yok yok, hayır.
<laughs>
Traktörü <laughs> ama uyunsa uyunur abi.
Vallahi uyur abi insan burada.
Ya tabiri caizse içi yayla gibi. Baksana hiç görüş alanını etki eden bir faktör var mı?
Evet.
Yok.
Var. Benim gözümde şu büyük etki ediyor abi. Buradaki silegeç motoru.
Hangisi? Tabii. <laughs> Ya şimdi her güzelin bir kusuru.
Bu beni acar gözüme çarptı yani.
<laughs> Şimdi her güzelin bir kusuru olur.
Evet.
Yani hiçbir şey dört dörtlük değildir. Onun için ya onlar küçük detaylar. Ya bunlar ileriki zamanlarda tabii aşılabilir. Daha farklı teknolojilerle, daha farklı dizaynlarla bunlar ortadan kaldırılabilir diye tahmin ediyorum.
<clears throat> Evet abi. Peki silaj piyasası ne durumda abi?
Abi silaj piyasası şu an için durgun.
Durgun mu?
Aynen. Piyasada çünkü haddinden fazla çok silaj var.
Evet.
Ama bizim bölgemiz hayvancılığa yatkın olduğu için biz burada yavaş yavaş şu an için eritiyoruz.
Gidiyor yani.
Aynen.
Bir de bu sene don olduğundan dolayı pek bir danelik olmadı.
Aynen. Aynen.
Herkes silajlığa çevirdi.
Evet.
O sebepten silaj Altıntaş'ta oldukça fazla.
Aynen. Fazla.
Türkiye'de de az ithalat gerçekleştiriyoruz. 120 bin ton imzalamışız abi. Mısır gelecek bundan sonra, gemiler yanaşacak.
Ya abi bu ihracat, ithalat tamam olsun da yalnız bizim çiftçimiz de bizim topraklarımızda da danelik mısır gayet güzel şekilde üretiliyor, üretimler çıkıyor, yapılıyor.
Evet.
Yani bunu ithalat yapmak yerine biraz daha teşvik amaçlı çiftçiye yönelik yapılsa ben daha uygun olacağını düşünüyorum. Yani bu ithalat, ihracat yapabilirsin ama yani biz oradan alacağımıza onlar bizden alsın abi. Ben öyle düşünüyorum. Hem bu sayede ülkemizin ekonomisi biraz daha güçlü olur. Pazar payı biraz daha yüksek olur diye tahmin ediyorum.
Evet. Ama insanlığımızda da biraz yetiştirme konusunda eksiklik var abi. Yani hedefini 1300, 1400, 1400 kilo olarak tutuyorlar.
Ya abi
O yüzden de biraz daha verimimiz az oluyor. Tabii Amerika'daki adam 2 tondan aşağı almıyor mısırı.
ya muhakkak almıyor ama şimdi Amerika'daki adam niye almıyor? Abi adamın arazisi tesviyeli. Toprak bütünlüğü var.
Ya.
Yani hangi tohumu alsa dahi bilinçli olarak alıyor, bilinçli olarak ekiyor. Bizim Türkiye'mizde de yapılıyor ama tabii ihracat olayı çok olduğu için ne yazık ki bizde düşüşler biraz daha fazla. Üretim az yani.
Anladım abi. Peki abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Bize böyle güzel bir içerik ürettiğin için.
Ayağınıza sağlık. Ben sizlere teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sana kolaylıklar diliyorum abi.
Bizlere vakit ayırıp bizlerle ilgilendiğiniz için, çekim yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Şöyle çekeyim.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet.